Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir endekslere bakalım. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Şimdi öncelikle bir BIST 100'e başlayacağım. Dün ne demiştik? 4975 direncimiz vardı. Buradan bir miktar dün kapanışa doğru bakın bir satış aldık. Şu an içinde tekrar döndük. Bakın dün geçemediğimiz bölgeyi şu an geçmeye çalışıyoruz. Bunu geçmiş analizlerde hep bahsetmiştim. Bir dirence geliriz. Bu dirençten bir miktar satış alır, güç toplar ve sonrasında bu direnç kırılır demiştik. Şu anda da benzer bir hareket takip ediyoruz. Aşağıda 4900 altında kalıcı olmadığı sürece yön yukarı ve 5030'un kırıldığı bir süreci takip ederiz. Sonrasında da yukarıda 5300'lere doğru bir yükseliş gelir. Burada 5300 çok kritik olacak. Bakın şu düşüş trendinin, daha doğrusu burada bir kamo formasyonu var. Bu formasyonun direnç bölgesinin de kırıldığı bir süreç yaşayacak mıyız? Bu çok önemli olacak. Bu bölgeye tekrar ulaştığında buradaki fiyat hareketlerine bakarak bunu öngörmeye çalışacağız. Ancak bugün için aşağıda 4900 korunduğu sürece yukarıda 5030'un kırıldığı bir süreci takip ederiz. Eğer 4900 altında kapanışlar almaya başlarsak da burada 4700'lere kadar satışlar gayet normaldir. Şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptı ve yükselişe devam ediyor deriz. Ancak 4700 altında kapanışlar tekrar 4400'leri gündeme getirecektir. Dolayısıyla şu an için 4700 altına tekrar dönmediğimiz sürece bir düzeltme yapabilir fakat yön yukarı demeye devam ediyor olacağız. Yukarıda da 5300 oldukça kritik olacak. Şimdi buradan bir yurt dışına bakalım. S&P'de yukarıda 4226 direncinden bahsediyorduk. Bunun üstünde hareketler görsek de alıcıların zayıf kaldığını ve tekrar piyasanın satışa döndüğünü gördük. Burada yükselişin devamı için önemli olan 4203-4195 bölgesi vardı. Şu an için bu bölge kırıldı ve direnç olarak çalışıyor. Yukarıda 4203 hatta 4207 üstüne tekrar atmadığı sürece aşağıda 4166-4155 desteğini takip ediyor olacağız. 4155 altında kapanışlar görmediğimiz sürece şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptık. Yükselişe devam ediyoruz diyeceğiz. Yalnız burada da yukarıda bakın şu 4265-4248 çok önemli olacak. Fibonacci %61.8 seviyesinin de geçtiği bir bölge. Buradan gelecek olası tekrar alımlar 4265 üstüne atamazsa tekrar satışa dönecektir. Ancak 4265 üstü kalıcı olduğu takdirde güçlü alımların devam ettiğini söyleyebileceğiz. Şu an için belirsiz bir süreç yaşıyoruz. Aşağıda 4155 bugün için çok kritik olacak. Buradan DAX'a geçelim. DAX'ta geçmişten gelen bakın şu destek bölgemiz vardı.
15.780-15.750 bölgesi. Bunun altına indik ve şu an için aşağıda 15.648, 15.618'den bir destek bulup tepki veriyoruz. Ancak bakın burada şunu görebiliyoruz artık. Şu tepeden sonra gelen satışlar bu destek bölgesini çalıştırıp tekrar alıma döndü. Fakat bu alımın bir önceki tepenin altında kalması alıcıların zayıf olduğunu gösterdi ve buradan tekrar satışların bir önceki dibin altına inmesi artık burada bir düşüş trendinin başlamış olabileceğini bize gösteriyor. Yukarıda ilk olarak dediğim gibi geçilmesi gereken bölge 15.890, 15.890 üstü kapanışlar tekrar 16.080'leri gündeme getirir. 16.080 geçilmediği sürece burada satışların devam ettiği bir süreci takip ederiz. Buradan Nasdaq'a geçelim. Nasdaq'ta şu bölgeyi bakın takip ediyorduk direnç olarak 14.342, 14.174. Bu bölgenin üstüne atsak da burada alıcıların gene zayıf kaldığını ve tekrar bu bölgeye geri döndüğünü görüyoruz. Bugün için aşağıda 14.174 önemli olacak kırılması şu direnç bölgesinin destek olarak çalışacağı bir süreci başlatır. 13.893, 13.812'ye doğru satışlar derinleşir. 14.174 çalıştığı takdirde de yukarıda 14.520, 14.465 direncini takip ediyor olacağız. 14.520 üstünde kalıcı olmadığımız sürece burada gene bir düzeltme sürecine girebiliriz. Evet, endekslerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.